Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Bugün nasıl yatırım yapacağız? Durgun piyasalardan nasıl hareket edeceğiz? Dolar mı alacağız? Döviz odaklı mı geçeceğiz? Borsa mı yapacağız? Yani kısmen nasıl hareket edeceğimizi anlatacağım. Dikkatle dinleyin. Bir piyasayı özetleyelim. Dünya piyasasını anlatalım, devam edelim. Şimdi bir, Türkiye Merkez Bankası neyi biliyoruz? Diyor ki ben uzun bir süre faiz indirmeyeceğim. Ya arttıracağım ya da piyasaya göre sabit bırakacağım diyor. Zaten 3-4 gün önceki toplantıda bunu gördük. Sabit faiz uyguladı. Ya arttıracaktı ya sabit tutacaktı. Fakat uzun bir süre indirme politikaları gündemlerinde yok. Bu ne demek? TL'yi değerli tutmaya çalışıyorlar. Bu bir. İki, yurt dışından yüksek faizle biz para açığı olan bir ülke, sıcak paraya ihtiyacı olan bir ülke olduğumuz için dışarıdan sıcak dolar, döviz çekmeye çalışıyoruz. Yüksek faiz oranlarımızla para çekmeye çalışıyoruz. Başarılı oldu mu? Oldu. Dediğim gibi 100 milyar dolar, 150 milyar dolara yakın bir para girişi oldu Türkiye'ye. Kısa vadede niye? Amerikan borsası, Amerika belirsiz, Avrupa belirsiz, dünyanın ekonomik ticareti şu anda belirsiz. Neyi belli? Türkiye'nin faiz oranları belli. Kısa ve orta vadede para getirdiler fakat uzun vadede bu paraları yüksek faizle çekecekler. Belki de orta vadede çekecekler. Karışıklık bitince bu parayı yüksek faizle alarak gidecek. Bu bizim için kısa vade iyi bir durum, orta ve uzun vade için kötü bir durum. Negatif bir durum. 2. Fitch. Fitch dediğim bir kuruluş, kredi değerlendirme kuruluşu, dünyadaki ülkelerin notlarını belirliyor. Yatırım yapabilir, yatırım yapamayabilir. Türkiye'nin Fitch'teki görüntüsü negatif idi. Negatifi geçen yaptıkları açıklamalarla durağına çektiler. Yani bir puan yükselttiler. Bu ne demek? Bizim faiz artış politikamız Amerikan yanlısı bir politika. Amerika'nın Türkiye'de istediği politika yüksek faiz, düşük kur. Fitch de Amerika'ya bağlı bir kuruluş olduğu için bizim faiz arttırmamızı destekledi. Yani dedi ki daha çok faiz arttırın, bizden daha çok mal alın, ithalat yapın, düşük kurlarla ithalat yapın, bize borçlanın gibisinden, yani bize onay verdi. Aslında yanlış bir durum. Fitch'in verdiği puan yükseltmesi bizim kötüye gittiğimizin bir işareti aslında. Ters düşünün. İyi bir olay değil. Amerikan yanlısı politika izlediğimizi gösteren bir olay. 3. Bir haber okudum. Bitcoin veya kripto paraların dünya ticaretlerinde sayı olarak, rakam olarak sıralama yapmışlar. En çok hangi ülke kripto para ticaretinin içinde diye. Türkiye Avrupa'da birinci, dünyayı tam hatırlamıyorum, 4 veya 6. olması lazım. Ama Avrupa'da birinci olduğu net. Hatırladığım bu. Şimdi bunun anlamı şu. Bir önceki videoma gidelim. 1-2-3 gün önceme gidelim. Video önceme gidelim. Ne anlattım? Dedim ki Türkiye'nin finansal okur yazarlığı Tayland, Özbekistan, Vietnam'la aynı kıyasla. Yani dünyada finansal okuryazarlığımız son 4'ün içinde. Şimdi son 4'ün içinde ülkenin, olan bir ülkenin yaptığı bir numaralı yatırım eğer Avrupa birincisi olarak kripto paralarsa bu ülke dediğim gibi birbirini zaten iki matematik doğruluyor. Finansta sonuncuyuz, kriptolarda birinciyiz. Yani hemen çaprazladığınız zaman şaşılacak bir olay değil. Bizim insanımız kumarbaz, hızlı yoldan para kazanmak istiyor, parasını bir anda ikiye katlamak istiyor. Yatırım mantalitesi yok. Rulet mantalitesi var. Fakat bu ne olur? Ben şimdi bak geçen de anlattım. 30 işlem yapar herkes. 28'inde kazandım zanneder. 29'unda öyle bir çakılır ki aklı hayali durur. Felakete sürükler. Yasa dışı bir operasyon, vergi kaçakçılığı olarak devletler arasında değerlendirilen bir ticaret sistemi kripto paralar. Yükselişi ne kadar yüksel, herkes şimdi hızlı trene biniyor. Patladığı zaman insanlara çok kötü şekilde yansıyacak. Bu kumarı oynamayın. Oynamayın. Şu anda ekstra enteresan bir bilgi daha vereyim. Yani ekonomi okumak lazım. Şimdi bir, Amerika diyor ki ben bu süreçte para basmaya devam etmek istiyorum. Hazine Bakanı Fed. 1.8 trilyon para yatırmak istiyorum. Şimdi Cumhuriyetçiler karşı çıkıyor. Yani orada bir kaos var. Daha o miktarı veremediler. Ama söylemleri şu. Biz piyasaya para vermezsek piyasa düzelmeyecek. Bir. İki, Avrupa bloğunda da aynı şekilde diyorlar ki biz teşviklere ve euro basmalara devam edeceğiz. 2. 3. Türk lirası da aynı pozisyonda faiz arttırma, döviz kurunu düşük tutarak kendi ekonomimizi kontrol altına almaya çalışıyoruz. Şimdi buradaki enteresan nokta şu. Bakın, dünya ticareti birbiriyle bağlantılıdır. Ağ şeklinde. Amerika'dan Avrupa'ya, oradan bize, bizden Rusya'ya bir örümcek ağı gibi düşünün. Meç olur yani ticaretler, değil mi? Dünya ticareti, ekonomide bir ülkede bir olay olsa diğer ülkeyi de etkiler. Neden? Bağlantısı var o ülkeyle. Fakat şu anda Amerika kendi ülkesini düzeltmeyle ilgileniyor. Avrupa kendi ülkesini düzeltmeyle ilgileniyor. Türkiye kendi ülkesini düzeltmeyle ilgileniyor. Şu anda dünya ticareti daha birbirleri arasında bölgesel ve ülkesel net olarak başlamadı. İlk planda bu ticaret sistemini düzeltmek yok. Belki de ileride Amerika'nın uyguladığı politika Avrupa'ya ters düşecek. Avrupa'nın kendi uyguladığı politika bize ters düşecek. Daha dünyada ticaret karmaşası başlamadı. Önce kendi ülkesi sürecini düzeltme pozisyonlarındayız. Piyasa bu yüzden durgun. Haberler çıkıyor, değişik bilgiler çıkıyor, rakamlar açıklanıyor. Fakat olayların diğer bölge ve ülkelerle alakası olmadığı için piyasa çok etkilenmiyor. Daha ticaret ağı Amerika'dır, Çin'dir hızlı bir şekilde başlamadı. Piyasa daha normalleşmedi. Sisli ve karmaşık bir hava. Bu olay düzeldiği zaman belki ülkeler birbirlerine girecek. Çok ciddi problemler yaşanacak ekonomik anlamda. Buna hazır olmak lazım.
Benim düşüncemde şu pozisyonda, şu durumda elinde Türk lirası olan felaketler yaşayacak diye düşünüyorum. Benim elimde Türk lirası var mı? Ben size şöyle söyleyeyim. 100 bin liramın 20 bin lirası, 10 bin lirası Türk lirasında. O da neden? Biliyorsunuz bizim ülke karışık. Birisi istifa eder 50 puan düşer. Birisi der ki ABC der 100 puan çıkar. TL kurlarının bir matematiği olmadığı için ne olursa olsun risk payı olarak %10, %20 TL'yi ben hep tutuyorum. Ekstra bir durum olursa diye. İşte 8,5'tan 7'ye düştüğü gibi 7'den almak için mesela. Ama fakat ana paramın %80'i benim dövizlerde duruyor. Ben bu dünyadaki ticaret karmaşasının başlamasını bekleyip 10 bin dolarımı 9 bin euro yapacağım. 11 bin dolara geri alacağım. Onsa götüreceğim, geri getireceğim. Elimdeki döviz miktarını arttırma peşindeyim. Her videoda söylüyorum. Türk lirasını unutun, takip etmeyin. TL kurlarının çok önemi yok. Artık elinizde TL olmasın. Kendinizi turist gibi düşünün. Ben Alman vatandaşıyım. Geldim, ana param 5000 euro. Şu kadar TL'm var lafını unutun. Ana paranızı döviz düşünün. Kar marjınızı döviz olarak ölçün. 20 bin dolarım var, 22 oldu mu? Ben neden Amerikan borsası yapıyorum? Ben neden Amerikan borsasıyla dolar yatırıp dolar kazanmaya çalışıyorum? Ben 10 bin dolarımı 15 bin dolar yaptığım zaman, dolar yükseldiği zaman 5 bin dolar kur farkı haricindeki reel karım olsun diye yapıyorum. Şu anda Amerikan borsasına gelin bilgili arkadaşlara. Sabit yükseliş, ana yükseliş çizgisi ne çıktı hisseler ama dediğim gibi Amerika'nın kendi bu teşvik politikasını bekliyor. Hep söylüyorum, stabil yani. Bakın şu anda piyasa stabil. Heyecan ve panik yapan kaybeder. Öyle olacak. Kıracak, 7.60'ı kıracak. Bunlar yorum değil. Dünya ekonomisini okumak lazım. Kafanıza göre yatırım yap. Neye göre yatırım yapıyorsunuz? Bakın anlatıyorum. Bu videoyu 3 kere izleyin, 5 kere izleyin. Şu anda da dünya kaosu ticaret anlamında başlamadı. Başlamadı. Benim ana param dövizde, çok küçük bir rakam Türk liram var. Olası hareketlere karşı Amerikan borsasında büyük bir yüzdem var. Dolar arttırma bazında. Bu şekilde ilerliyorum. Bu piyasa şöyle olacak. Heyecan kaybettirir. Şu anda piyasada hareket yok. Ülkelerin birbiriyle iletişimi yok. Şu anda stabil, niye anlamıyorsunuz? Piyasada alıp satmak, almak ve satmak haricinde beklemek de bir işlemdir. Doğru zaman, doğru zamanda işlem yapan kazanır. Panikle değil, doğru zamanı sabreden, bekleyen golü atar. Şu anda gol atma evresinde bekleyeceğiz. Piyasa stabil, Amerikan borsası stabil, TL stabil, Euro stabil, ons stabil. Ons düşecek dedim, ons 1750'ye geldi. 10 kere söyledim bu videoda. Ben altın tercih etmiyorum, dolar altına karşı güçlenecek dedim. Ons 1850'den 1750'ye geldi. Ulan beni dinleyeceksiniz.
Beni dinleyeceksiniz. Ben sizin için konuşuyorum. Ben kimin için varım? Benim çıkarım mı var sizin yaptığınız karlara? Bakın diyorum ki sakin, bakın döviz pozisyonu, bakın ons daha onslu beklentim de daha iner, daha ons. Daha ons inecek. Karışıklık geçtikçe daha ons çok düşecek. Elinde altın olanlar daha çok yanacak. Ben size söyleyeyim bunları. Allah'a emanet olun. Takip edin her yerden beni. Her yerden abone olup takip edeceksiniz. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz.